Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz patiğin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Çok kolay bir patik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabandan dikiş yaptık. Bir de topuktan dikişi var. Benim şöyle taş boncuklarım vardı yine. Bundan bir şekil kesip buraya böyle dikeceğim arkadaşlar. Size göstermek için dikmedim. Bu patiğim 37-38 numara ayaklar için uyarlandı. Bu patiğimi yapmak için bir tane fıstık yeşili patiklik ipim var. Benim ipim kalın olduğu için biraz sündürdüm yine. 2 numarada şişim var arkadaşlar. Şimdi geçelim yapımına. Patiğimizi yapmak için şişimize 100 ilmek atıyoruz arkadaşlar. Biraz uzun ipi uzuncana bıraktım. Şöyle ben 20 ilmek attım arkadaşlar. 100 ilmeğe tamamlayıp geliyorum. 100 ilmeğe tamamladım. Şimdi örmeye geçiyorum. 9 sıra haroşa yapacağız arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıp ters örgüye devam ediyorum. Bildiğiniz gibi haroşa tersinde de düzünde de ters örgü olmuş oluyor. Haroşa birinci sıram oluşuyor arkadaşlar. Bunu böyle 9 sıra örelim. 9 sıradan sonra kolay Selanik örgüsüne geçeceğiz. 9 sıra örüp geliyorum. 9 sıra haroşamı tamamladım arkadaşlar. Burası patiğimin düzü olacak. 9 sıra haroşa şöyle 2, 4, 6, 8, 9 sıra. Şimdi tersindeyim. 30 tane ilmeği ördüm arkadaşlar. Şu ön tarafını ayarlıyoruz. 30 ilmek yine tersinden ördüm. Burada 40 tane ilmeği bir ters bir düz yapıyoruz.
Bunu düz yapacağım arkadaşlar. Şu ilk baştaki düz olsun diye. Sonra bir ters bir düz devam ediyorum. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40 ilmeği ördükten sonra burada da 30 ilmek kalıyor. 30 ilmeği devam ters örgü yapıyorum. Bu sıramı başa kadar gidip tekrar geriden ters örgü olarak bu bir ters bir düz olan yere kadar örüp geliyorum. Şimdi Selanik örgüsüne başlıyorum. Burada ilk düz ilmeği bu şişteki ilmekten değil bir alttan girip düz olarak örüyorum. Tekrar bir ters örgü yapıyorum. Bunu da aynı şekilde düz olan ilmekleri bir alttan girerek düz olarak örüyorum, bırakıyorum. Bir daha anlatayım. Düz olan ilmeği bu şişteki de örmüyoruz. Bir önceki ördüğümüz ilmekten girip düz olarak örüp bırakıyoruz.
Burada yine 30 ilmek kalıyor. Bunları ters örgü yapıyorum. Bu sıramı başa kadar gidip tekrar bu modele kadar örüp geliyorum. Modele geldim. Şimdi burada da yine burası patimizin iç tarafı, iç tarafında da yine düz ilmekleri aynı şekilde örüyoruz. Tersleri ters örgü yapıyoruz. Bunu yapamazsanız arkadaşlar şöyle de yapıyorum ben. Şu alttaki ilmeği alıp şişe takıyorum. İkisini birlikte örüp bırakıyorum. Hangi kolayınıza gelirse o işlemi uygulayabilirsiniz. Modelimiz böyle arkadaşlar. Bunu 8 sıra haroşa olana kadar örelim. Şuradan sayıyoruz. Şimdi birinci sırada 8 sıra haroşa olduktan sonra eksiltmeye geçiyoruz. Bunu böyle örmeye devam ediyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Bura patiğimin düz tarafı. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8 sıra haroşa oluştu. Şimdi buradaki düz örgüye kadar örüp geliyorum. Ters örgülerimi. Ters örgülerimi ördüm arkadaşlar. Düz ilmeğe geldim. Şimdi böyle ikisini birlikte örüyoruz. Bütün ilmekleri düz model olan, kolay selanik olan yeri ikisini birlikte örüyoruz.
İkişer ikişer ördüm. Geri kalan ilmekleri normal örüyorum. Bu sıramı tamamlayıp öbür sıramı da buraya kadar örüp geliyorum. Bir sıra gidip bir sıra geldim arkadaşlar. Şimdi burada haroşa ilmeklerden bir tane alıp ikisini birlikte örüyorum. Ters örgüye başlıyorum. Burada da artık hepsini ters örgü öreceğim. Burada da bu şişimde de yine ikişer ikişer örüyorum. Şöyle ipimi sıkıştırıyorum arkadaşlar, yoksa aralık kalıyor. Burada da bir tane bu taraftaki ilmeklerden alıyorum. Bunu bir sıra örüyorum. Bir sırada hiç eksiltmeden örüyorum. Bir sırada düzünden örüyorum arkadaşlar. Bir tersinden bir düzünden hiç eksiltmeden bütün ilmekleri ters örgü yapıyorum. Bir sıra düzünden hiç eksiltmeden gittim arkadaşlar. Şimdi tersinde 7 ilmek daha eksilteceğim. 60 ilmek kalacak şişimde. Şimdi bir eksilttim. Buradaki ilmeklerden de aldım bu şişimde. Şöyle bakayım. Bununla 7. eksiltmeyi yaptım arkadaşlar. Şimdi bu 60 ilmeği şöyle 2 4 sıra 3. sıra bu şişimi devam örüp bir sırada tersinden örüp bir sırada yine düzünden örüp tersinde bitirme işlemini yapacağım arkadaşlar. 4 sıra haroşaya tamamlayacağım burayı. 60 ilmek var şişimde, devam örüyorum. 4 sıra haroşamı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bitirme işlemini yapıyorum.
Patiğimi bitirdim. İpimi uzuncana keseceğim arkadaşlar dikmek için. Patiğimizin tersini çeviriyorum. En uçtan dikmeye başlıyorum. Topuğa kadar bu şekilde dikiyorum. Topuğa kadar diktim. Şimdi tabana geçtim arkadaşlar. Tabanını şu şekilde karşılıklı birleştiriyorum. Birbirine dikiyorum. Bu şekilde dikince ayağı rahatsız etmiyor arkadaşlar. Dikişsiz gibi oluyor. Bu şekilde dikmenizi tavsiye ederim. Böyle uç kısmına kadar devam dikiyorum.
Patiğim böyle oldu arkadaşlar. Sade de giyebilirsiniz. Kendiniz buraya bir gül veya bir motif de yapıp dikebilirsiniz. Ben bu boncukları dikiyorum arkadaşlar. Bunları iğne iplikle dikiyorum. Ben bunları dikip geliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.